Cumhuriyetimiz yüz yaşında ama hala çok genç. Hala ilk sabahı kadar aydınlık. Kim derdi ki Cumhuriyet bir asırlık? Biz ona hala ilk günkü gibi aşık. Bugün sadece Cumhuriyet değil, gençlerin umut dolu hayalleri de yüz yaşında. Kadınların özgürlüğü, istediklerinde her şeyi başaran azimleri de yüz yaşında. Kendi geleceğini yazan Cumhuriyet çocuklarının dünyayı değiştirme gücü de yüz yaşında. Bir çift mavi gözün ışığında gurur dolu nice yüzyıllara.
Kahraman Türk milletine atasından kalan en büyük, en değerli miras Cumhuriyet. Cumhuriyet'in meşalesini tıpkı ilk yüzyılında olduğu gibi ikinci yüzyılında da gururla taşımaya devam edeceğiz. Yaşasın Cumhuriyet!
Bugün benim, ben Cumhuriyet'im.
Gelecek benim, ben Cumhuriyet'im.
Cumhuriyetin yüzü biziz, biz Cumhuriyetiz. Ne mutlu Türk'üm diyene.